Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da benim yaramaz güvercinler. Ee, havadalar arkadaşlar, görememiş olabilirsiniz. Ben de göremiyorum güneşten. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bugün e, şeyi de balinayı da çözdüm. E, bunları dışarıya çıkardım. Balinayı çözerken kalktılar. O yüzden şeyi çekemedim yani. Çıkardığım anı çekemedim. Yani ben balinayı da çözüp kayda girip öyle çekmeyi planlıyordum. Çok da dağınık uçuyorlar ya. Balina nerede? Ha, orada balina. Çok da dağınık uçuyorlar. Toplanmaları lazım. yedi tane kuş yok. altı tane mi? yedi tane kuş var şu an havada. Sen niye geldin hemen? <coughs> Neyse insinler, havada balina var. O yüzden şey yapmıyorum. Hani bir şey sallamıyorum, sıkıştırmıyorum. Balinayı kaybetmeyelim diye. Balina nerede? Görünmüyor. Suya düştü. Ha yok, en tepedeymiş. Neyse gelir herhalde. Şunları bir daha bir kaldırayım. İnsinler, bir kanat göstersinler bunları da. Hadi. Hayda. Yapma bunu işte. Seni çıkardığıma pişman etme ya. Bu erkek güllü daha o, o atma alışkanlığını bırakamadı. Tavuklar da güvercin yemi çalmak için burada geziyor. Ah ne güzel başladık güne. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı. Tavuk uçurmaya başladık güvercin yerine. <laughs> Balina alçaldı mı biraz? Yok. Hala en tepede. Onun biraz alçalması lazım. Neyse arkadaşlar, ben kaydı dondurayım da kuşlar inince tekrar gireyim. Ki iniyorlar. Bu ikisi gene geldi. Posta niye oraya attı? Erkekten gördü. Gene başlamayalım arkadaşlar. Bu dama atmaları bırakın artık. Ay. Balina hala yukarıda. Çok da yüksek uçuyor, nefesliymiş. İşte tek avantajım açılmıyor. Yukarıda ama şimdi bunu dedim diye açılacaksın değil mi? Görünmüyor da şeyde, kamerada. Açılmıyor dedim diye şimdi açılabildiği kadar açıyor. Geri döndü. Neyse kaydı durdurayım ben. Tekrar girerim kayda. Arkadaşlar kuşların hepsi geldi. İkisi orada damda. Balina hala havada ama biraz alçaldı. Yem atıyorum şimdi görüp gelsin diye. Hiç gelesi yok gibi. Ama iyi taraf dediğim gibi açılmadı. Köyden de bir yere gidemez artık bizim bu kuş. Hala dönüyor tek başına.
Macar çıkmadı dışarıya. Şimdi balina insin de ona da bir bakayım. Bayağı nefesliymiş ya. Yani yeme de kanmadı. Tekrar yükseliyor. Bu arkadaşın inişi sürecek biraz. Çekemiyorum çünkü arkadaşlar ne yani şeyden, güneş ışığından göremiyorum şeyde. Kamerayı nereye tuttuğumu bilmiyorum. Size de boş gökyüzü göstermek istemiyorum. Şöyle kameranın şeyine girdiğinde bakın orada görebileceği alana girdiğinde çekmek istiyorum. Gelmeyin buraya. Alın siz aşağıda yiyin. Heh. Güvercinlerin yeminde mısır falan var ya. Ha geliyor balina. Kısaya düştü. Bir yere mi atacak? Atma, atma, atma. Atma. Orada bir şey yaptı. Kıstı kendini ama bir yere attı. Şu tarafta bir yere attı. Da gelir mutlaka. Orada kalacak değil. Şimdi ben kuşları serbest bırakacağım. O kalktığı zaman bunları görüp gelecek illaki. İşte kuşlar ondan erken indiği için kendi başına kaldı. Bakalım Macar burada, sen niye çıkmıyorsun? Şunun bir etine butuna bakayım. Zayıflama var mı kuruma? Aldığım gibi hala. Hemen gelin, hemen hemen hemen. İki dakika şey yok. Taviz yok size. Hadi bak geri çıkıyor ya. Arkadaş yam yam gibiler ya. Bunlara yem atmazsam çıkmaya devam edecekler. Gel gel gel. Selamlar dostlar. Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bu da yapmayı düşündüğüm kümesin iskeletiydi. Ee, ama vazgeçtim. Böyle yapmaktan vazgeçtim. Kümes yapmaktan değil. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Bu kümesin arka kısmı olacak. Karşıya koyacağım. Önüne iki bölme yapacağım. Yani şu ortadan bölüp Bir burada kümes, bir de şurada kümes olacak. Şu telleri de kapatacağım. Ee, yani buradan gene şeyler çıkacak, direkler. Buraya bir de ayak yapacağız. Yani şu aralar kapanacak. Yani iki tane, yani bir tane büyük yerine iki küçük kümes yapacağız. Çünkü e, hem yavru koyabiliriz, hem iki farklı çiftli yapabiliriz. Güzel, değerli kuşumuz olursa. Çiftli için biliyorsunuz sadece çiftli bir kümese atmak daha fazla verim veriyor. Çiftli kümesi yapabiliriz ya da bunları da yani mesela şunu da iki kat yapıp şöyle ortadan bölüp her birine bir çiftli yapabiliriz. Yani bir sürü seçenek doğuyor. Böyle yaparsak daha fazla kümesimiz oluyor. Bir de şeyi getireceğim yukarıda. Arabaya sığmadığı için getiremedim. Traktörle getireceğim. Orada ilk yaptığım kümes var. İlk güvercin beslerken yaptığım kümes var. Onu da getireceğim. O da bir çift için çok ideal. Yani toplamda üç dört tane kümesimiz olacak. Şimdi girelim. Güvercinlerimize bakalım. Ne durumdalar. Şöyle. Ah. Şimdi uçanları çıkaracağız. Bir tur kaldıracağız. Bakalım ne yapacaklar, ne kadar uçacaklar. Şu arkadaşa dokunmayacağım, dişi güllüye. O yumurtada yatıyor çünkü. Ama sen gel. Senin biraz nefeslenmen lazım. Sen çık. Onu çıkardık. Başka kim var çıkacak? Siyah var, balina var. Aferin, sen varsın. Siyah çıktı. O kalkan hangisiydi bilmiyorum. Yanımdan bir tane kalktı çıktı ama. Şimdi bir tek balinamız kaldı çıkacak. Hadi sen de çık. Hadi çık. Aferin. Şimdi kim kaldı? Uçmayan şu üçünün kanadı yok. O yumurtada yatıyor. Onun da kanadı yok. Bunun da kanadında sıkıntı var. Dama atıyor sürekli. Şimdi kaç kuşumuz var dışarıda uçacak? iki, dört, altı. Mesela o bölmelerden biri sadece uçum kuşlarına ait olabilir. Hemen de kalkıyorlar, ne güzel. Yani sadece uçanlara ayırdığım, atıyorum böyle altı taneyi koyduğum bir bölme olabilir. Kanadı gelecekleri başka yere koyabilirim. Çünkü onlar yükseğe çıkamadıkları için, kaçamadıkları için dayak yiyebiliyorlar bunlardan. O da iyi olmuyor. Yani olabildiğince şey olacak. Kümesimiz büyük değil ama çok sayıda küçük küçük bir sürü kümes olacak. E yarın bir gün taklacılar gelirse onlara yer ayırmam lazım. Özellikle taklacıların alçak ve karanlık kümeslerde olmaları gerekiyor ki e, dinlenirken hani şey yapmasınlar. Mesela bunun içinde çok yüksek çıkamaz ama belli bir miktar havalanabilir. E, bu da ne yapar? Hayvanın dinlenmesini engeller hele taklacılarda.
O yüzden daha basık kutu gibi kümes olacak. Orada tek başına dinlenecek ya da kavga etmediği başka bir kuşla dinlenecekler. Ondan sonra güzel performans verecek. Bakalım altısı da uçuyor şu an. İyi de yükseldiler. Vallahi kaptan bile uçuyor. Kaptan şey arkadaşlar, şu ayağı olmayan güllümüz var ya bir tane erkek. Onun ismi kaptan oldu. Çünkü e, ayağına yani bir tahta bacak giydirsek tam şey olacak. Korsanların meşhur kaptanları olur ya, bacağının yerine tahta takmış olan. Onlardan olacak direkt. Bayağı güzel uçuyorlar he. Neyse bunlar uça dursun. Ben şimdi şu inekler şu tarafa gitti. Onları çevirmem lazım. Onlar gönüllerince uçsunlar. Ben de oradan izlerim artık bunları.